O küçük beyinlerimize çocukken ektiler. Ve biz artık gideceğimiz hedeften yavaş yavaş kurbağa deneyi gibi farklı bir algoritmada sapmaya başladık. Ve bunun neticesinde şu an geldiğimiz 2022 çağında artık bazı şeyleri aileler olarak kontrol edemez hale geldik. Şimdi çok basit zihin kontrolüne bir örnek vereyim ben. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Şimdi 25 yaşında evlilik çağına gelmiş bir hanımefendi sürekli televizyon dizileriyle bilinç altına ekilen mesajlarda kafasında oluşacak evlilik düşüncesi aynen şu şekilde oluşur. Evlenecek kişinin kendisine 24 saat vakit ayırması, ekonomik problemlerin olması, olmaması ve hayatın 24 saatinde 20 tane sürprizle karşılaşması bilinçaltına ekildi mi Erkan Hocam?
Ekildi ama bu senaryoyla da ekildi. Yani sırf frekansla değil yani.
Tabii. Değil, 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 değil. Şimdi 25 yaşına kadar lise çağından başlayan bir hanımefendi veya beyefendi böyle bir evlilik pozisyonuna evrildi mi? Evrildi.
Evet.
Peki 25 ve 30 yaşına gelen evlilik çağındaki olan hanımefendiler ve beyefendilerin kafasındaki oluşan evlilik kurumu nasıl? Şu anda bizim anlattığımız şekilde oldu. Alın size zihin kontrol operasyonu. Hiçbir frekans yok. Telkin yok. Sembol yok. Sadece diziyle yaptılar bunu.
Ve böylece de evlilikler sürdürülemiyor artık.
Sadece sürdürülemez. Çünkü beklentiler çok fazla.
Hı hı. Yani her gün 5 tane ayrı sürpriz bekleyen bir çiftten evlendikten sonra ne bekliyorsunuz ki?
Beklentiler çok fazla.
Yani sonuç itibariyle.
Aynen öyle yani.
Değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Yani öyle değil mi şimdi?
Aynen öyle.
Sanki ilk aşk gibi yaşayacağız biz.
Aynen.
Bütün evliliğimizi 20 sene ben aynı yatağı paylaşacağım. İlk aşk gibi yaşayacağım her şeyi. Bu zaten insan fıtratına aykırı bir şey ama bu aykırı fıtratı televizyon dizileriyle maalesef sanki olağan bir şeymiş gibi ekmeye çalışıyorlar. Ama bunun içerisine demek ki frekanslar da giriyor.